Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan, partisinin milletvekilleriyle buluştu. Görüşmede vekiller sistem tepkisi gösterdi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi nedeniyle AK Partili milletvekillerinden, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'a tepki geldi. Geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanı Erdoğan, 50'ye yakın milletvekiliyle, kahvaltılı toplantı yaptı. Görüşmede milletvekilleri toplantıda dikkat çeken değerlendirmeler yaptı. AK Partili milletvekillerinden, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi üzerinden eleştiri geldi. Bazı milletvekillerinin Erdoğan'a, kabinedeki bakanların siyasetçilerden atanması gerektiği önerisini söylediği ve milletvekilleri olarak bakanlara ulaşmakta ve bölgemizdeki sorunları iletmekte zorlanıyoruz. Sistemin sağlıklı işleyişi için bakanlar siyasetçilerden olmalı. Bakanlar siyasetçi olursa parlamentodaki işleyiş de kolaylaşacaktır, dediği öğrenildi. Cumhuriyet'te yer alan habere göre, muhalefet ve sağlık alanındaki sivil toplum kuruluşları merkezi hekim randevu sistemine ilişkin çok sayıda şikayet dile getiriliyordu. Merkezi hekim randevu sistemi eleştirileri karşısında Erdoğan'ın, öyle bir sorun yok olduğunu düşünmüyorum, karşılığını verdiği ancak milletvekillerinin çoğunun, maalesef böyle bir sorun var, noktasında ısrar ettiğinin altı çizildi. Vekillerin ısrarı sonrasında ise Erdoğan'ın, toplantıya katılan eski Sağlık Bakanı, AK Parti Erzurum Milletvekili Recep Akdağ'a dönerek, Recep Bey, bu doğru mu, diye sorduğu, Akdağ'ın ise, sistemle ilgili böyle bir sorunun olduğunu doğruladığı, vurguladı. Akdağ'ın yanıtı üzerine de Erdoğan'ın sessiz kaldığı ifade edildi.